Evet, merhaba sevgili çocuklar. Şimdi sizlere Fenerler adlı bir zeka bulmacasının nasıl çözüldüğünü anlatmaya çalışacağım. Bu ilkokul 1, ilkokul 2, level 1 dediğimiz seviyedeki bir soru. Şimdi peki nasıl çözülüyor? Yavaş yavaş sizlere bahsedelim. Şu kenarda gördüğümüz iki tane kırmızı işaret, bunlar bizim fenerlerimiz. Tamam mı sevgili çocuklar? Bunlar fenerler. Bu fenerleri biz bu tabloya yerleştireceğiz. Şu sarı renkte içinde rakam olan kutularda gemilerimiz. Şimdi bakın buradaki gemi, şu gemi baktığımızda iki tane fener görmesi gerekiyormuş. Peki nereden görebilir? Soldan görebilir, sağdan görebilir, aşağıdan görebilir, çaprazdan görebilir, buralardan görebilir. Peki buradaki gemimizde, şunu silelim şimdi. Evet, buradaki gemimizde bir tane fener görecekmiş. Peki nereden görebilir? Bakın buradan görebilir, şuradan görebilir, şuralardan görebilir, şuradan görebilir, buralardan görebilir. Bir tane fener görecekmiş. Aslında biz bu iki rakamından neyi anlıyoruz? Buradaki gemi buradaki iki feneri de görecekmiş. Şimdi bulmacamızın bize neyi anlattığını örnekçe çözerken daha iyi anlayacaksınız. İlk kurallarımızdan biri şu. Gemilerin yanında, hemen yanında, sağında, solunda veya çaprazında, hemen yanında, bu önemli. Hiçbir şekilde fener olmuyor. Öyleyse ben bu geminin şu iki rakamı yazan geminin hemen kenarlarına çarpı işareti koyuyorum. Neden? Çünkü buralarda gemi olma ihtimali, özür dilerim, fener olma ihtimali yok. Burada da yine aynı şekilde bunun da hemen kenarında olmayacağı için ne oldu? Bakın burayı da ne yaptık? Buralarda da fener olma ihtimali yok. O zaman ben fenerlerimi nereye yerleştireceğim sevgili çocuklar? Şu boş 5 kareden 2 tanesine yerleştireceğim. Bakalım şimdi ne olacak? Şimdi diğer kuralımız, dedik ki buradaki bakın özür dilerim. Şimdi buradaki gemi iki feneri de görmesi gerekiyormuş. Şimdi ben eğer fenerin buraya bir yerini çizersem bir tanesini, artık yanlarında herhangi bir şekilde fener olma ihtimali yine yok. Yani iki fener yan yana olma ihtimali yok. Öyleyse baktığım zaman şimdi bakın şimdi ben burada fener çizdiğimde burada olamayacağı için artık benim şu İki fenerden bir tanesinin kesinlikle ve kesinlikle burada olduğunu işaretleyebilirim. Neden? Çünkü ben buraya iki tane fener koyamam. Öyleyse bir tanesi kesinlikle burada. Böyle olduğu zaman bakın bu artık şuradaki gemi buradan bir feneri gördüğü için ikinci bir fener görmemesi gerektiği için artık buralarda da yine burada fener olma ihtimali yoktur. Neden? Çünkü bu bir buradan bir tanesini görüyor. Öyleyse bu şuradaki gemide ikinci fenerinin nerede olması gerekiyor? İkinci feneri de burada olması gerekiyor. Ve artık bu şekilde çözdüğümüzde fenerlerin yeri bulunmuş oldu. Evet sevgili çocuklar, bu da level 2 dediğimiz yani ikinci seviye bir bulmaca. Burada da yine iki tane gemimiz var. 3 tane fenerimiz var. Bu 3 feneri gemilerin yeteri kadar sayıda, mesela bu gemi 3 tane görecekmiş. Bu gemi de 2 feneri görecekmiş. Bu şekilde yerleştirmemizi istiyor. Biz ne demiştik? İlk yapmamız gereken şey gemilerin yanında fener olamayacağı için hemen ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Buraları çarpı işareti koyduğumuz zaman işimiz kolaylaşıyor. Çaprazlarında yanında olma ihtimali yok. Öyleyse sevgili çocuklar baktığımızda şimdi bakın şuradan ben yeşille işaretleyeyim. Şuradaki geminin 3 tane fener görmesi gerekiyormuş. Bakın nereden görebilir? Burada görme ihtimali var. Bir de şurada görme ihtimali var. Şu karede görme ihtimali var. Şimdi sevgili çocuklar biz ne demiştik? Fenerleri eğer ben buraya bir fener koyduysam artık buraya fener koyamam. Yani o zaman burada 3 tane fener olmayacağı için, arka arkaya 3 fener olamayacağı için bu geminin göreceği fenerlerden bir tanesi şu çaprazdaki bölümdür. Neden? Çünkü buraya 3 tane birden koyamam. Ne demiştik biz? Bir fenerin yanına eğer mutlaka ikinci bir feneri koyamıyorduk. Öyleyse diğer 3 tanesi nerede olacak? Diğer 2 tanesi. Bir tanesi burada olacak. Bir tanesi de burada olacak. Şimdi bakın. Şimdi 3 feneri buraya yerleştirdik. Baktığımızda buralarda artık Özlem, buralarda artık fener olma ihtimali yok. Neden? Çaprazlarında ve köşelerin bir yanlarında olamayacağı için. Şimdi bakalım gerçekleşmiş mi bulmacamız? Buradaki gemi 2 tane görmesi gerekiyordu. Bakın Bir tane buradan gördü. Şöyle büyük maviyle çizelim. Bir tane buradan gördü. Bir tane de nereden gördü? Bakın. Bir tane de buradan görmüş oldu. Buradaki bunu da başka bir renkle çizelim. Bunu da bakın yeşille çizelim. Buradaki gemimiz 3 tane görecekti. Bir tanesini buradan gördü ve ikincisi arkasındaki feneri gördü. Deniz fenerleri sevgili çocuklar bulundukları doğrultuda diğer deniz fenerlerinin görünmesine engel değildir. Yani bir gemi arkadaki deniz fenerinde görebilir. Sadece gemilerin arkasındaki kalan deniz fenerleri görünmüyor. İki tanesini buradan görmüştü. Bakın üçüncüsünü de nereden gördü? Şuradaki çaprazdan görmüş oldu. Bakın gördüğümüz üzere üçüncüsünü de buradan görmüş oldu. Sevgili çocuklar, ben sizlere çalışma kağıtları göndereceğim. Tabii siz şimdi henüz birinci sınıf olduğunuz için ben size bir level 1 yani giriş başlangıç seviyesi bir çalışma kağıdı göndereceğim. Çözmeye uğraşın bakalım. Ben tekrar çözemeyenlere yine video çekerek yardımcı olmaya çalışırım sevgili çocuklar. Hepinizi gözlerinden öpüyorum. Kendinize iyi bakın.